Tuğba, Efe'nin boyunu çok merak ettim. Bu ölçebilir miyiz?
Boyunu çok mu merak ediyorsun? Kaç santim olduğunu merak ettin.
Evet.
Senden uzun mu diye onu merak ediyorsun değil mi aslında?
Evet.
Tamam ölçelim hemen. Ben gidip metreyi getireyim geleyim, tamam mı? Bekle beni burada. Hay Allah, neredeydi şu metre ya? Ben şu metreyi bir bulayım. Heh, buldum. Süper. Gideyim bir. Rüyacığım geldim. Metreyi getirdim. Ölçebiliriz. Efe gel hadi. Rüya senin boyunu merak ediyormuş. Bir ölçelim. Kaç santimsin sen? Şöyle geçebilirsin gel. Gel şuraya geçelim bir.
Yok yok, burası buraya. Son numara.
Burada mı? Burada mı ölçeyim? 90 mı?
Daha 90 ya da 100'e gidiyordur benim.
90 santim mi yani? Dur bir bakayım, bir ölçeyim. Şu metreyi bir açabiliyor muyum? Rüyacığım ölçemedim. Metre bozulmuş. Bir fikrin var mı? Neyle ölçebiliriz?
Evet buldum. Sakızla açalım.
Metre sakızla değil mi? Koş bana metre sakızı getir çabuk.
Mesela sakızı ben de ah orada.
Aa, buldun mu? Ver canım bakayım. Ver. Metre sakızla mı ölçelim? Hadi ölçelim bakalım. Efe. Bununla ölçeceğiz. Metre sakızla. <laughs> Yo yo yemeyeceğiz. Sadece ölçeceğiz. Hadi bakalım geç duvarın kenarına koş.
Ben onu o yemek için ama.
Ben bunu bir açayım. Tamam ama biz boyumuzu ölçeceğiz bununla. Yaşasın. Rüya ölçebiliyor musun? Biraz daha aç istersen. Biraz daha. Biraz daha.
Tuğba, Efe'nin boyu çok uzunmuş.
Oo evet Efe bayağı uzunsun. Metre sakızın neredeyse hepsini açmış Rüya. Harika. Bak iyi ki metre sakızımız varmış. Yoksa ölçemeyecektik. Efe güzel yemek yiyorsun galiba. Boyun çok güzel uzamış. Efe dondun mu? Rüya. <laughs> Efe dondu galiba. Yiyor musunuz? Aa!
Şimdi bu sakızı yeme vakti.
Ya o benim metrem, onu yemeyin. Çocuklar deli misiniz? Ya bitiriyorlar şaka ya. Allah'ım.
Hamburgerci açıldı mı?
Açıldı.
Aa merhaba, hamburgerci açıldı mı?
Açıldı.
Çok sevindim ama özellikle içeride küçük bir oğlum var. Çocuk menüsü istiyor. Acaba oyuncaklarınız var mı?
Tabii var.
Bakayım.
Hayır.
Aa, rengarenk Pokemon'lar var. İstediğimi seçebilir miyim?
Değil, Power Rangers.
Bunlar Power Rangers mı? Benim oğlum kesin maviyi sever. Çocuk menüsüne maviyi ekleyebilir misiniz? Bir tane çocuk menüsü istiyorum. Bir tane de normal hamburger menü istiyorum. İçinde patates olsun, kola olsun, ketçap mayonez olsun,
Domates olur.
domates, kıvırcık, peynir hepsini istiyorum. Tamam mı?
Tamam.
O zaman hazırlamaya başlayın, ben bekleyeyim.
Neyse başlayalım.
Aa, meyve olarak değil de aslında mısır var mı acaba?
Orada var.
Aa, bir tane de mısır istiyorum ama ikiye bölün rica ediyorum.
Ya ben böyle değil. Buraya gel. Ben de şimdilik şöyle kal. Buraya da yapayım. Oh. Mis mis.
Tamam, mısırımı alayım. Şimdi hamburger istiyorum ben.
Hamburger. Ben hazırlıyorum.
Hamburgerimde peynir olsun ama çocuk menüsündekinde peynir istemiyorum.
Tamam.
Evet, domates de olabilir. Ketçap mayonez istiyorum birazcık da. Ketçap mayonez de koyun lütfen.
Peki çocuğunuz pasta isterse diye pasta mumları koyabiliriz.
Yok, hamburger menümde olmasın hiç. Hamburger, kola, çocuğa süt istiyorum ama ben.
Süt var.
Süt var mı? Aa evet, burada.
İsterseniz tavuk da var.
Tavuk yok. Çocuğum tavuk sevmiyor.
Hayır, sizin için.
Sütü ben de tavuk istemiyorum. Ben bir pizza istiyorum. Çocuğa da hamburger.
Hamburgeri pizza da yapabiliriz.
Evet, hamburgerin yanına patates de istiyorum. Pizzamı tek dilim istiyorum ben. Evet, teşekkür ederim. Şöyle tabak vereyim size. Buyurun. Tabağa koyun. Bir kola istiyorum artık. Kola sanırım şuradaydı.
Ben de şu şeyleri koyayım.
Evet. Patates bir tane değil, iki tane istiyorum. İki patatesim olsun.
İki patates.
Evet, iki patates olsun lütfen.
Tamam, şu iki olsun çıkaralım.
Yok, iki tane patates menüsü istiyorum.
Aa!
Diğer patatesim burada. Buyurun bunu da.
İki tane var.
Ha, bunda da bir tane de böyle.
Paralı mı
Böyle iki tane patates istiyorum yani ben.
istiyorsunuz, kartla mı?
Kartla ödeyeceğim. Buyurun bunu da koyun tepsiye. Evet. Hesaplayın ne kadar borcum. Tamam, şöyle vereyim. Buyurun.
1000 lira.
Buyurun.
Mi dedi kartla?
Buyurun kartı. Tamam, kartımı geri alayım. Menüm nerede acaba?
Benim orada.
Teşekkür ediyorum, sağ olun. Kolay gelsin. Ah, oyuncağım nerede?
Oyuncak.
Oyuncağımı koymamışsınız beyefendi.
Burada.
Hanımefendi, oyuncağım yok. Ay tamam, teşekkürler, sağ olun.
Al gitti. Hamburger.
Hamburger. Aa, hamburgerimi de koymamışsınız.
Hamburger
Bir daha buraya gelmeyeceğim. Ne biçim bir müessese burası ya? Çok kötüymüş. Hiç beğenmedim burayı. Çabuk hamburgerimi verin.
yanlışlık oldu galiba bir.
Allah Allah. Ben anlamadım ki bu işi. Hala vermediniz hamburgerimi.
Aa!
Aa, yerlere de döküyorsunuz. Bir daha.
Ne oldu?
Hayır, bir daha.
Kendiniz yaparsınız.
Alın bunu, istemiyorum. İstemiyorum bunu, alın.
Kovuldunuz ya.
Nasıl kovuldum ya?
Kaldım siz ya.
Aa, buyurun alın, istemiyorum ya. Ne biçim yer burası ya? Bir daha gelmeyeceğim buraya.